Merhaba arkadaşlar, Oyun TV kanalımıza hoş geldiniz. İşte Barbie'nin mutfağı ve iki tane market arabası ve bir Barbie ve bebeği. Öncelikle bu market arabalarını kenara veriyorum. Öncelikle mutfağı tanıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar işte bu mutfağımız. Arkadaşlar burada arkasında birkaç çeşit var. Bu bizimki galiba. Bakayım, evet. İşte şimdi buradan açalım. Hızlı bir şekilde açıyorum. İşte. Bunu da şuraya koyalım. İşte bu iki parçadan oluşuyor. Önce şimdi bunu kenara koyalım. Bunu aç bakalım. İşte arkadaşlar bunda bir tane dolabımız var. Bunun içinde de bakın ekmek kızartma makinemiz var böyle. Çıkaralım. Buradan çıkan her parçayı çıkaracağım. Böyle bir raflı. İşte böyle. Adı neydi ya bunun? Heh. Arkadaşlar. Hatırladım. Fırın. Tamam, şimdi hatırladım. Düğmeleri var. Bakın kek pişiyor burada. Burada. İkisinde. Burası böyle boş ve burada da böyle bir sepetin içinde bulaşık makinesi var. Şöyle kenara alalım bunu. Aa, sesler geliyor. Önce Barbie'nin fotoğrafı olan ve Barbie'nin şapkası olan bir fotoğrafımız var. Bu arkadaşlar burası dolu. Önce ben şunu azıcık şöyle çekiyorum. İki tane tabağımız var gri renkte. Bir içeceğimiz var galiba. Bu bir içecek. Böyle bir içecek galiba, bilmiyorum. Kırmızı bardağımız var iki tane. İki tane de kahvelik bardağımız var. O da pembiş renkte. Reçellerimiz var. Biri portakal, biri de elma. Ve iki ekmeğimiz var. İşte ekmekleri buraya böyle koyuyoruz. Ve ding ding yapıyoruz. Ekmekler pişiyor. Böyle. Açalım. Fırınımız, ocak ve fırınımız var burada da bakın. Bakın fırın ve ocak çalışıyor. İkisi bir çalışıyor. Bakın böyle.
İşte şimdi burayı açalım. Burada kepçemiz ve spatulamız var. İşte arkadaşlar burada bu ocağımızda galiba işte bir çorba yapabileceğimiz ya da farklı bir şeyler yapabileceğimiz için böyle bir şey var. Ve bunu açalım. Böyle bununla böyle bir şeyler yapabiliriz. Bununla çorba yapabiliriz. Belki bunlarla köfte falan kızartabiliriz. İşte bu da bunun kapağı. Şimdi işte önce bunları yerleştirmekle başlayalım. Önce buradan başlıyorum. Ben bu ekmek kızartma makinesini koyuyorum. Tamam. Bunu kenara alalım. Bunu açalım. Arkadaşlar unuttum. 4 raflı bu da. Şimdi başka bir şey kalmış. Şimdi azıcık şöyle çevireyim. Bunları koyalım. Şöyle. Şunları ve bunları. Bu içeceğimizi koyalım. Ve bu bak. Ve bu Allah saçım. İki eşyamızı da buraya koyuyoruz. Şunu şöyle yapalım. İşte. Aa, düştü. Arkadaşlar. Bakın bardağımızı alalım şöyle. Başka bir şey var mı? Yok. Başka bir şey yok. Düşmemiş galiba. Ay çok sıcak. İşte tamam. Kapat. İşte iki mutfak eşyalarımız. İşte bu iki market arabalarımızı tanıtacağız. Bir tane 100 liramız var. Bu sahte 100 lira. Buraya giderken buraya koyuyorum. Öncelikle bakın böyle düt düt. Hem iki tane var. Biri turuncu renkte, biri de kırmızı renkte. Bakın böyle yapabiliriz. Bebeklerimizi. Bakın o yüzden ben bir bebek getirdim. Bunları böyle şöyle ayaklarını sakıyoruz. Şunu düt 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 ya da bunu böyle koyabiliriz ya da.
İki tane renk de var. İşte bir tane bu. 100 liramızı böyle koyalım. 100 liramızı şöyle koyalım. Kapatalım. İstersek bakın bir renkte daha bir şey de daha nasıl oluyordu? Ha. Şimdi bakın. Şunu şöyle kaldırıyoruz. Şöyle. Böyle oldu. Değil mi? İşte şunu da şöyle koyuyorum. Mesela ben bir dakika, bu ekmek fırınımı bunu yani buraya koyuyorum. Ve Barbie'mizi alıyorum. Bebeğimizi tabii ki de buraya koyacağım. Tüt tüt tüt. Çarşıdan geliyorum. Çok mutluyum. Öyle yapabiliriz mesela. Bebeğimden kucağıma veriyorum. Bu market arabalarıyla çok güzel oynanır. Tabii sizin farklı oyuncaklarınız varsa arkadaşlar böyle oyuncaklarınızı koyabilirsiniz. Böyle tüt tüt. Böyle. İşte. Bunları da şöyle şuraya koyuyorum. Ve bunu da alıyorum. Buraya koyuyorum. Şöyle iki ayağını da sokturtuyorum. İşte arkadaşlar oldu. Bir tarafta mutfağımız, iki tane arabamız var arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.